Dilşat anlattı. Duru'nun babası cezaevindeymiş. Aileme de yardımda bulunmak istiyorum.
Yani ben bir konuşayım. Kabul ederlerse size söylerim.
Ben de gelebilir miyim? Veda edemedim Duru'ya. Bir görmek istiyorum.
Ee, daha çok üzüleceksiniz İdil Hanım. Yekta Bey bana kızar. Hesabını veremem.
Evimi yıktın pis. O ev değil, çadır.
Gel bakayım sen. Şimdi Hatice Hanım'ın yanına git, tamam mı? Elini yüzünü güzelce bir yıkasın senin, hadi bakayım. Sen de şu çadırı topla, tamam mı? Katla. Çantasına koy. Şu çantaya sığdıracaksın hepsini.
Ben nasıl yapayım ki?
Çadırı başımıza yıkmayı biliyorsun ama. Hadi bakayım.